Hocam, e, çalışmalarla ilgili kısa bir bilgi verelim. Güzel bir kültürel hizmet hazırladınız izleyicilere.
Şimdi beşinci e, Milli Eğitim Festivali kapsamında e, okulumuza e, tanınan süreyi iyi değerlendirmeye çalıştık. Bugün folklor ekibimiz festivalin açılış e, oyununu yaptı. Bu akşam da e, okulumuzda öğrencilerimizin hazırladığı tiyatro e, gösterisi için buradayız. E, ben güzel bir oyun sergileyeceğimizi düşünüyorum. Öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz artık bu festival çalışmalarını benimsedi ve özümsedi. Ee, Bandırma halkının da e, beğeneceğini düşünüyorum. Okulumuza böyle sosyal ve kültürel faaliyetlerde kendisini gösterme fırsatı tanındığı için e, Sayın Milli Eğitim Müdürümüze başta olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Hocam, e, festivalden sonra başka program olarak devam edecek mi gösteriler?
Ee, yani talep görürse folklor ekibimiz öğrencilerimizin törenlerinde zaten e, çıkıyor, okulumuzdaki bütün törenlerde gösteri yapıyor. Ama bu akşam oyunumuz çok beğenilir ise şayet festivalden festivalden sonra e, velilerimizin bu yönde bir talebi olursa okulumuzun çok amaçlı salonunda velilere yönelik bir çalışmamız olabilir tekrar.
Teklif gelirse. Evet, teşekkür ederim.